Kevki'den bir aşk hikayesi. Seni görüke ta imanıma beşe çakıldı. Ellerinden tentene çantası, üzerinde mor manto vardı. Elli elem düğün evinden geliyordun. Yanında anangil de vardı. Senin de az bakasın vardı emme olmadı, olamadı, olamıyordu. Her gün eniş dibinden saldığında Karacava'yı sizin evin yanına kadar heyecandan üç çağrayı bitiriyordum. Sen duman olup uçuyordun emme ben hep sonunda izmarit oluyordum. Bir gün beğere dola alacaksın emme hadi hayırlısı. Aşk dedikleri budu herhal. Akşamüstlerini çok sever idim. Evinizin önünden geçerken her ara gazından yeni bir heyecan, yeni bir umut vardı. Çanişir'in tür perdesine bakarkana boynum kopası olduydu. Az senin de bakasın vardı emme olmadı, olamadı, olamıyordu. Sonunda patatıyı kafaya yiyen hep ben oluyordum. Her şeyi kabul ediyorum emme babağın o son sövmesi hala kulağımda zın zın zıngırdıyor. Emme gene de ben seni çok çok seviyorum diyebiliyorum. Hıdır'a diktirdiğim sekiz pileli turkuaz pantolon dalgalanırkana cavur yokuşundan aşağı virajın ağzından frene zor basıyordum. Neden mi bir denem? Çünkü senin çöp dökme saatlerinde geç kalıyordun. Tam yanına gelen diyorum, anan karı çığırığı go veriyor. İkimizin de ödü sızıyor. Sen eve doğru, ben portakal bahçesine doğru sıçrıyordum. Az senin de gelesin vardı emme olmadı, olamadı, olamıyordu. Akşam olunca bizimkinlere söyledim. Ben dile isteye, istiyorum dedim. Hangi dilek dediler. Kaleden Yemenici Mehmet Efendi'nin kızı Dilek dedim. Derke ta babam koca sofra bezinin altından böğrüme dekmeyi bir kodu. Bilemiyordum ki babanla babamın eskiden kule dibinde dövüştüğünü. Dekmenin acısını geçerdi belki emme hem anam karıda oğlum olmaz kalenin tavuğu az ayrı gezer deme mi? Bizimkisi imkansız bir iş aşk hikayesine dönüşmüştü bile. Olmadı, olamadı, olamıyordu. Ben mırrı kırık Burali Kevki. Ey ya ya Rabbim, bu ne hil sevgi?